The reason I breathe.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm ve siz bana hediye vermediniz. Ben size hediye veriyorum. Evet. Çekiliş yapıyorum arkadaşlar bu hesabı. Gördüğünüz gibi Leon var içinde.
Time to brawl!
Daha sonra bu Leon'un yeni çıkardım tabii. Sizin için arkadaşlar bunlar hepsi. Gördüğünüz gibi sadece bunlar kapalı. Onun dışında Max'imiz var.
Free energy!
Daha sonra şurada Shelly'miz var full.
Let's go!
10 level. Daha sonra şeyimiz var. Nita'mız. Yükselecek bunlar. Sonra hesabın kupasını da göstereyim. Hesabın şeyini göstermeyeceğim. Adını göstermeyeceğim. Şöyle göstereyim. Hesap böyle arkadaşlar. Kulübümüzde. Bizim kulübümüzde. Evet. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
The reason I breathe.